Ich war schon mal in Karahayit und zwar äh, so um die siebziger Jahre rum und da war hier noch kein Hotel. Und jetzt ist ein Hotel hier und wir kommen gerne hier hin, um nachdem wir eine Türkei-Reise gemacht haben, um uns hier zu erholen. Das Wasser ist sehr heilkräftig und die, das heiße Wasser tut unseren, äh, unserer Wirbelsäule sehr gut. <laughs> Und ich komme hier hin und fühle mich immer sehr erholt, wenn ich hier gewesen bin.
Ja, ich habe jetzt eine zweiwöchige Autoreise kreuz und quer durch die Türkei gemacht, aus kulturellen Gründen. Und ich habe wieder heftige Schmerzen in der Wirbelsäule vom stundenlangen Sitzen im Auto. Und dann tut mir das hier sehr gut, dieses Heilwasser. Äh, ich komme hierher, um mich zu entspannen und auch wieder um aufzubauen für meine Arbeit in Deutschland.
Merhabalar. Gördünüz değil mi? Turistler kendi ülkelerindeki doğal kaplıcalar ve yeraltı suları dururken bizim ülkemizdeki kaynaklardan yararlanıyorlar. Biz de şimdi bu konumuzda yeraltı sularımızı, bunların oluşumunu ve özelliklerini inceleyeceğiz. Dünyanın her yerindeki nüfus artışı, hızlı kentleşme ve endüstrileşme, yalnızca kurak ülkelerde değil, yağışlı sayılan ülkelerde de su sorunu yaratmıştır. Bu durumu çözmek için yeni su kaynakları aranmaya başladı. İşte yeraltı suları bir seçenek olmuştur. Yeraltı suları, yağmur ve kar sularının toprağa sızmasıyla oluşurlar. Bunların beslenmesi ve zenginliği o yerin arazi yapısına ve eğimine bağlıdır. Yağmurları ve yeraltı sularını kolay sızdıran taşlara geçirimli taşlar denir. Çakıl, kum, kalker bunlardandır. Böyle arazilerde sular, kil ve granit gibi su geçirmeyen tabakanın üzerinde birikirler. Bol yağış alan zemini geçirimli arazilerde taban suyu fazla olur. Yeraltı suyu bakımından en zengin yerler alüvyon ovaları ve karstik arazilerdir. Çünkü alüvyonların arasından ve kalkerin çatlaklarından tabana bol miktarda su sızar. Yeraltı suları bakımından Türkiye zengin ülkelerden biridir. Başta Konya Ovası olmak üzere bazı tarım alanlarında yeraltı suyu kullanılır. Adapazarı, İzmit, Denizli, Erzurum gibi birçok şehrimiz içme ve kullanma suyunu yer altından sağlarlar. Bunun için yeraltı su miktarının ve yerinin iyi bilinmesi gerekir. Ayrıca yeraltı sularının yüzey suları gibi kirli olmadığını da anımsamalıyız. Arazinin yapısına ve yeryüzünün şekillerine göre çeşitli biçimlerde oluşmuş su yataklarımız vardır. Bunların neler olduğunu gelin hep birlikte gözden geçirelim. Taban suyu yatakları. Bu tür sular alüvyon ovalarının tabanında yer alır. Alttaki geçirimsiz tabaka üzerinde kil, kum ve çakıl gibi geçirimli tabakalar bulunur. Bu tabakalar bir seviyeye kadar suyla dolarlar. Sular bazen yüzeye çok yakınlaşır.
Taban suyu yataklarına kuyular açılarak elde edilen su çeşitli amaçlar için kullanılır. Basınçlı yeraltı suları ise iki geçirimsiz tabaka arasında bulunan tekne biçimindeki geçirimli toprak içinde yer alır. Türkiye'de böyle alanlar çoktur. Bunlara artezyen su yatakları denir. Son olarak da karstik yeraltı sularını inceleyelim. Bu sular kalkerli arazilerde bulunur. Karstik yeraltı suları Akdeniz bölgesinde bol miktarda karşımıza çıkar. Kalkerin çatlaklarından sızarak çeşitli boşluklarda birikirler ve kendilerine bir yol açarak yeryüzüne çıkarlar. Kaynağın ne olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Gene de hep beraber yeniden anımsayalım. Yeraltı sularının yer üstüne kendiliğinden çıktığı yere kaynak denir. Ülkemizde kaynaklara pınar, çeşme, göze gibi çeşitli isimler de verilir. Kaynaklar, yeraltı suyunun bulunuş biçimine, yüzeye çıktığı yere, sularının soğuk veya sıcak oluşlarına göre çeşitli şekillerde gruplandırılır. Kaynak suları soğuk ve sıcak olmak üzere iki grupta toplanır. Kaplıcalarımızdan önce doğal kaynaklarımızdan olan akarsu ve göllerimize kısa bir gezinti yapalım, ne dersiniz? Türkiye birçok doğal zenginliğinin yanında sayıları yüzleri aşan sıcak su kaynaklarına sahiptir. Bu kaynaklar yer kabuğundaki kırıklar üzerinde bulunur. Kaynakların suları yerin derinliğinden geldiği için sıcaktır. Sıcak sular yüzeye hareket ederken içinden geçtikleri taş ve tabakalardaki çeşitli mineralleri eriterek kendisine katar.
Soğuk su kaynakları ise suyun çıkış yerine veya suyun bulunduğu tabakanın özelliğine göre çeşitlenir. Ortak özelliği ise suyun yeryüzünden gelmesi nedeniyle soğuk olmalarıdır. Yeraltı su tabakası eğer bir yamacın kesilmesiyle ortaya çıkıyorsa yamaç kaynağı adını alır. Eriyebilen karstik taşlar içindeki sular yerden yüzeye çıkarlar. Bu tip kaynaklara karstik kaynaklar adı verilir. Bazı karstik kaynaklarının suları bir dere oluşturacak kadar çok olur. Ankara-Adana karayolu üzerindeki Şekerpınarı suyu karstik kaynaklara güzel bir örnektir. Evet, tekrar sıcak sulara dönelim. Dönelim de bir sıcak su bir soğuk su derken ben de üşüttüm galiba. Hatta romatizma bile olabilirim. Ama önemli değil. Hemen doktoruma danışıp bir kaplıcaya koşarım. Çoğunlukla birbirlerinin yanında bol akımlı kaynaklar halinde yüze çıkan sulara kaplıca ve maden suları adı verilir. Kaplıcalar romatizmadan deri hastalıklarına kadar birçok hastalığın tedavisinde kullanılır. Bunlara yurdumuzda içme ve ılıca adları da verilir. Bu tür tedavi geleneği ülkemizde eskilere dayanır. Bazı kaplıcalarımız üzerinde ilk çağlardan kalma kalıntılara rastlanır. Bugünse sağlık bakımından önemi gittikçe artan sularımızdan yollar, otel ve motel yapılarak yararlanma olanakları arttırılmaya çalışılmıştır. Günümüzde kaplıca ve içme tedavileri dünyada olduğu gibi bizde de büyük önem kazanmıştır. Bu alanda yeni bir tıp dalı ortaya çıkmış, enstitüler, hastaneler kurulmuş, bilimsel araştırmalar daha bir hız kazanmıştır.
Sıcak su tedavileri iki şekilde yapılmaktadır. Bunlar dıştan tedavi ve içten tedavidir. Dıştan tedavi su banyosu, çamur banyosu şeklinde yapılır. İçme adı verilen yerlerde bu sular bir takım ölçülere göre içilip şifa bulma yoluna gidilir. Yurdumuzda birçok kaplıca ve maden suları vardır. Büyük ekonomik değerler de taşıyan kaplıca ve maden sularımızı kısaca tanımaya çalışalım. Türkiye'nin ilk ve modern şekilde düzenlenen kaplıcası Yalova kaplıcalarıdır. İstanbul'un Yalova ilçesi yakınındadır. Eski çağlardan beri yararlanılmış, Ulu Önder Atatürk zamanında modern duruma getirilmiştir. Sayıları çok fazla olan Bursa kaplıcaları da Türkiye'nin en çok ziyaretçi çeken yerleridir. Bu kaplıcalardan bir kısmı Bursa'nın Çekirge semtindedir. Modern konaklama yerleri ve tesislerinin yanında Osmanlılardan kalma kaplıca yerleri de bulunur. Bursa, maden suları bakımından da zengin bir yöredir. Bunlardan uluslararası üne sahip Çitli maden suyu ve Uludağ maden suları en önemlileridir. Diğer önemli bir kaplıcamızsa Gönen kaplıcalarıdır. Bu kaplıcalardan yararlanma çok eskiye dayanmaktadır. Eskilerinin yanında kurulan modern tesislerde Fizik Tedavi Enstitüsü'nden buhar odalarına kadar çok çeşitli tedavi birimleri yer alır. Çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılan önemli bir kaplıcamızdır. Batı Anadolu'da Sakarya, Çanakkale, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli ve Muğla'da birbirinden güzel kaplıcalarımız bulunur. İç Ege'de en önemli kaplıca ve maden suyu şehrimiz Afyon'dur. Afyonkarahisar Kızılay maden suyu dünyaca ünlüdür. Eski çağlardan günümüze kadar yararlanıldığı anlaşılan bu maden suyumuz Türkiye'nin en büyük işletmesinde üretilmektedir. Mide hastalıkları, karaciğer ve böbrek rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılır. Afyon kaplıcaları da ayrı bir üne sahiptir. Birçok kaplıca içinde Sandıklı kaplıcalarını örnek olarak verebiliriz. Bu kaplıcalar şifalı sıcak suları ve çamur banyolarıyla her türlü ağrının iyileşmesi için kullanılır.
Afyon'un dışında Kütahya, Bilecik, Eskişehir, Bolu, Ankara, Çankırı, Niğde, Samsun ve Sivas'ta da sayısız kaplıcalarımız bulunur. Eğer ilçeleriyle birlikte sayarsak, Ankara'nın Kızılcahamam, Ayaş, Niğde'nin Çiftehan, Samsun'un Ladik ve Havza kaplıcalarıyla Sivas'ın Balıklı Çermik ünlü kaplıcalarımızdandır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muzda da şifa dağıtan çok sayıda kaplıca bulunur. İlk çağlardan bu yana Anadolu sevgisinin ve güzelliğinin yanında sağlık kaynaklarını da paylaşmaya çağırıyor herkesi. Ünlü düşünürümüz Mevlana, Anadolu'nun bu dileğini sözcüklerinde yüzyıllar önce dile getirmiş, ne olursan ol yine gel demiş. Evet arkadaşlar, bu konumuzla ilgili soruları yanıtlamaya hazır mısınız? İşte başlıyoruz. bir. Yeraltı suları kaç şekilde bulunur? Artezyenin oluşumunu açıklayınız. iki. Kaplıcalar hangi amaçla kullanılır?
Gelecek programımızda günlük yaşamımızda etkisini sürekli hissettiğimiz iklim konusunu inceleyeceğiz. Önceden program konusunda bilgi sahibi olursanız programı izlerken zorluk çekmezsiniz, bizden söylemesi. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Haftaya görüşmek üzere.